Kanka paran nakit mi? Böyle nasıl dolandırıcılık başlangıcı ama. <laughs> Ronaldinho evet ya. O da burada. Okan abi. Okan abi afiyet. Abi afiyet. Bunlar da akıllarını alacağım şimdi. Ne lan o bombaymış. Değerse değildi. Okan abi ben çok pis çıldırmış gibi oynayacağım şu an ha. Abi yanında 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 Okan abi yanında yanında yanında. Elimizden katanayı bırakmıyoruz arkadaşlar. Bitti mi abi? Helal be. Birileri daha var. Bak şurada birileri daha var abi. Hadi gidelim Okan abi gel gel. Elden katana düşmeyecek arkadaşlar. Bugün son son Mohikan gibi gezeceğim. Öyle bir çizgi film vardı ya. Çok güzeldi. Abi sandık var burada ama revolver'ımız da var ya. Abi kılıç bastı. Şey bastı. Skill bastı. Kılıç bastı ne ya gel. Yanıma geliyor. Nereye gittin? Abi yanına kadar indim senin yukarıdalar. Vurma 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 vurma. Abi burada çift bıçak var. Hoş geldin hoş geldin hoş geldin. Oo! <laughs> Okan abi. Okan abi. Bu maç bu maç arkadaşlar son samuray maçı. İstiyorsan aşağıda bir dikkat dağıt abi ya da agroyu çek üstüne.
Yok yok çift basalım ya direkt.
Yanındalar mı? İşaret var mı?
Ya aşağıda aşağıda. yüz otuz dört yedi karşı çatıdaki.
<laughs> Tamam abi.
otuz daha yedi.
Abi bu öldü. Aynı adama sıkıyoruz değil mi? Aynı aynı savaşa katılıyoruz tamam.
Üsttekine sıkıyorum ben oğlum, üsttekine.
Abi benim karşımda adam wow.
Oy.
<laughs> Aa, aslan parçası yavaş.
Abi solunda da var galiba. Yok sen sıkıyorsun.
Yok, şeyi.
Hocam yanlış yer. Yanlış yer. <laughs> Abi ben neden keyif alıyorum bu kadar?
Oğlum bir build oldum gene ya. Şu Tommy Gun uzaktan çok kötü sıkıyor. Toggler var burada.
Çok sikiyor abi. <laughs> Abi ben silah kullanmıyorum. Oyun başından beri daha silah sıkmışlığım yok. altı kilim var ama. Yok gibi. <laughs> Gördüm. Aa yanlışlıkla abi yakınlaştıracağım diye şey yaptım ya. Şu yoldalar abi. Geliyor bize doğru.
yüz yedi o.
Nereye gitti bu?
Oy.
Hocam alan dışı orası, alan dışı. Okan abi bu öldü. Abi aşağı çekmeye çalış, aşağı çekmeye çalış. Düştü mü?
Vurdum vurdum vurdum. Yo yo. sekiz daha vurdum.
Zırh basacağım, alan dışındayız. Alan dışında kalacağız. Ben çıkıyorum abi oraya ya.
Bu ne abi?
Oo.
Bu ne? Bu hile ya. Böyle bir şey olamaz. Bu kadar damage veremez abi o herif bana. Mümkün değil yani. Baksana. Hala vuruyor.
Aldım abi. Bunun da bacağını kestim Okan abi. Seni kaldırabilir miyim?
yirmi saniyem var. Kaldırabilirsin. Gel gel.
Adamı gördüm, adamı gördüm. O beni görmedi.
Dur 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 dur.
Aşağıdan çıkıyorum abi yukarıya doğru. Skillini kullan.
Biri nak.
Abi ben de birini kovalıyorum. Ya kardeşim gel şuraya.
otuz dokuz altmış beş vurdum ona.
O nasıl yemedi onu? Abi ben buna da vursana, buna da vur abi.
O da çok yedi.
Az. Wow, yedi onu.
Biri daha nak. Burada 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 burada. İki kişi nak abi, biri burada.
Wow! Abi tamam. Abi bir saniye.
Son takım, son takım. İki kişi nak, arkadaşını kaldırıyor önümde.
Abi gelmem lazım ya, lanet olsun.
Kaldırdı bile, kaldırdı bile.
Var mı artı? Yok. Bak.
Abi ya bunlar nasıl bu kadar vurabiliyor ki ben anlamıyorum ya.
Bunlar aynı takımdan değil miydi?
Kaldırma yeri var mı bakayım? Kaldırma yeri var ortada bir tane demolition.
Yok abi yok.
Görünüyor.
Ah be!
Abi bak bunlarda işte ben bu kadar hızlı damage veremezler, anladın mı?
Yemedi. Yemedi be.
Baksana.
İkinci olduk ama bunun her türlü YouTube'u var ya.
Çok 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 damage'ı var bunun. Niye bu herif çok damage vuruyor? Sıkıntılı bir şekilde ben anlayamadım.
Bilmiyorum abi, anlamadım. Bu arada şeyi klip aldın mı? Rufan <laughs> on kill dört bin hasar var abi.
bin yedi yüz, bin yedi yüz, bin yedi yüz.